Adıyaman'da polis tarafından gözaltına alınan sokak ortasındaki mazgal demirlerini çalan 3 şüpheli tutuklandı.
Neden?
Alınan bilgiye göre olay dün gece geç saatlerinde Siteler Mahallesi'nde meydana geldi.
Beyefendi, neden hırsızlık yaptığınızı söylemeyecek misiniz?
Sokak ortasında bulunan demir mazgalları plakası ve sürücüsü öğrenilemeyen kamyonet arkasında koyarak çalan şüphelileri görenlerin ihbarıyla olay yerine polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen polis ekipleri görgü tanıklarının ifadesine başvurarak çevrede bulunan güvenlik kamera kayıtlarını incelemeye aldı. Polis tarafından yapılan incelemede şüpheliler tespit edildi. Şüphelilerin adreslerine yapılan operasyonda mazgallarla birlikte gözaltına alındı. Gözaltına alınan şüpheliler sorgulanmak üzere emniyete götürüldü. Sorgulanması tamamlanan 3 şüpheli adliyeye sevk edildi. Adliyeye sevk edilen şüpheliler mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.